O anda arkadaşım yar. Oh shit man. <clears throat> Şu an hissettim, burada yok. Yok burada. Ben yok dersem yoktur. Ben yok dersem yoktur. Bakın. Ben... Abi benim hislerim niye hep böyle ya? Hissettim. Burada yok. Yok, bir dakika bakmam lazım. Benim bakmam lazım. Ya bak ya, şimdi su var. Ama şimdi lav yok. Abi su var, lav yok. Lav var, su yok. Ne oluyor lan? Oyun agacım, sesini düzeltir misin? Arkadaşlar demir var. Ve bu cidden çok güzel bir demir. Alalım. Boğaz mı bulduk lan? Yok. Yok ya. Yok değil.
Artık yok. Neredeyse bütün elmasları sömürdüm. Ama buradan kazmaya başlayayım böyle üste doğru. Şöyle. Arkadaşlar cidden yani çok güzel bir maden oldu bence. Bunu kapat. Şöyle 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 şöyle. Ondan sonra hemen. Arkadaşlar ya ben çıldıracağım. otuz bir. Abone olmayan gay. Lan ne abone olmayan gay. Yani arkadaşlar yani emeklerimiz sizin için beş beş tane elmas. Yani arkadaşlar ne olur. Hayalim bir YouTuber'ı görmektir. Cidden. Ve ben bir YouTuber'ım. O zaman aynaya bakarsam kendimi görmüş olabiliyorum. Dikkat yüksek zeka. Başladım ağlamaya. Hamsi koydum. Keşke Minecraft bir elmas madeni getirse. Düşünsenize elmas madeni. Yani orada hep elmas oluyor. Başka bir mücevher hiç olmuyor. Ne kadar da iyi olurdu. Hmm, ne kadar da gereksiz. Bu ne ya? Oğlum yeter artık. Çıkmak istiyorum. Hamsi koydum tavada.
İlk insan Hazreti Adem'se dinozorlar nasıl doğdu? Hazreti Adem miydi lan? Oğlum yarım saatlik galiba video yani. Acayip şey. Uzun video. Arkadaşlar sizin için bu kadar uzun video çekiyorum. Oy. Onları da açtım lan ben gözümü. Lan hiç açmasaydım. Lan yeni bir köy mü yoksa? Hadi. Bizim köy. Yok lan. Ba- farklı köy bu. Bu farklı. Dedim ben size. Yo. Lan benim kafa gitti. Yok be. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hemen bir bizim kendimizde gösterelim. Arkadaşlar evet, elmas. Elmas, elmas. Paya bizde, elmaslar bizde. Sizde ne var? Sapladı alema. Evet arkadaşlar. Bugün çok e, güzel bir video oldu. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize bay bay.